Bazılarınız ben sure paylaşıyorum ya da ayet paylaşıyorum diye benden hoşlanmayabilirsiniz. İnanın bana benim zerre umurumda değil. Evet, süslüyüm de püslüyüm de. Bunun için kimseye kendimi inandırmak zorunda da değilim. Ee, Allah'la olan bağım kalpten. Ben çok insan gördüm. Çok insanla da çalıştım. Siz niyetlerinizi ve gerçekten yaptığınız eylemlerinizde iyilik yoksa, konuştuğunuz kelimeler de ciddi anlamda yaptıklarınızla örtüşmüyorsa zaten Allah'a ibadet etmeyin. O ibadet olmuyor. Yani dua okumak tabii ki de eyvallah. Ee, ama kalp çok önemli. Bakın kalp. Tamam mı? Kalbin nerede senin? Burada. Bu kalpten edeceksin duayı. Yani buradan nereye inecekmişiz? Kalbe inecekmişiz değil mi? Şimdi ben dışarı çıkıyorum. Dolap, bu dolaplar dönüyor ya bu dünya üzerinde. Azıcık bir araştırma yapayım bakayım. Bizim için neler bekliyor? Konuşuruz sonra. Bay bay.